Arkadaşlar, bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Bugün Minecraft oynuyoruz ve amacımız Minecraft neydi o? Elmas bulmak. Haydi bakalım geçelim videoya. Böyle odun kazalım. Şöyle mis gibi odunlar kazıyoruz. Ver ver abim, ver abim, ver. Oğlum aklıma başka bir şey geldi ya. Harbi aklıma başka bir şey geldi ama. Şöyle 28 tane odun yapalım. Şöyle çubuğumuz olmadan hayat olmaz. Şöyle koyduk. Bu kadar kolaydı yani. Ne? Demir mi? 2 dakikada demir bulmamız. <laughs> İlk önce taş kazalım. Arkadaşlar kesinlikle böyle hile falan açmadım. Yani buraya normalde sık sık hemen burada doğulmaz, böyle boş bir alanda doğmaz ama hiç böyle hani orada şambolar var ya, o şambolardan hiç böyle bir yer açmadım. Bence yeter. Şunu da alalım. Bunu, bunu, bunu yap. Artık bunlara pek de bir ihtiyacımız kalmadı. Atalım bunları. Haydi bakalım. Demir kazalım. Bir tane mi? Neyse burada bir tane daha var. Bir tane. Saçma. Hemen bir tane fırın yapalım. Fırın. Arkadaşlar burada akşamları biraz sıkıntılı geçecek. Ondan dolayı hızlı bir yatak yapalım ve ev yapalım acilen. Ev yapacağız da odun mu var ki ev yapak? Kömür mü var ki bir şey yapak? Vallahi fakiriz fakir. Şöyle gidelim. Bir dakika. 2 dakika olmuş. Bence daha gayet iyi. 4 dakika çekelim daha iyi. 4 dakika. 4 dakika elmas kasamayız ama. Çünkü bende şey yok arkadaşlar. Neydi? Ben bir kere 15 dakika video çekmişim. Videomu yüklemediler. Neymiş? Çok uzunmuş. Ben de işte ondan yok.
Şunu şöyle altımıza koyalım da rahat kazalım. Oğlum sen hayırdır? Neden ben şimdi hayırdır dedim? Arkadaşlar, yarın bu arada Samsun'a gidiyoruz. Çok fazla video çekemeyeceğim ama çekmeye çalışacağım. Belki çekemeyebilirim çünkü tatilde olacağız arkadaşlar. Oh, bol bol kömür bereket versin. Oğlum bu ne lan? Şurayı kapat kapat. Heh. Şöyle daha iyi. Sinir oldum ya sudan. Bu kadar çok kömür çıkması gayet değişik. Kömür kömür kömür. Oğlum bu ne lan, bitmiyor. Abi. Kardeş ben şunu şuradan bir kapatayım. Ne bu ne lan? Odun bitmiyor. Odun mu? Kömür bitmiyor. Az önce oradan da bir şey çıktı. Kömür. Hadi. Heh. Çık. Çık şuradan. Çık lanet. Şu lanet yerden çık artık. Arkadaşlar belki yolda da annemin internetine bağlanıp video çekebilirim ama pek de çekemeyebilirim. Çünkü kardeşim biliyorsunuz sıkıntılı çocuk. Çocukta bir sıkıntı var. Oğlum bu ne lan? Sinir oldum. Bir dakika, daha kolay bir yol varmış. Huu. Ninja hareket. Ay benim yapacağım şey şimdi. Acıkmaya da başladım. Gece olmaya da başladı. Arkadaşlar bu arada yakında Brawl Stars videoları da gelecek. Hep Minecraft videosu çekiyorum ama Brawl Stars videoları da gelecek. PUBG videosu çekmiştim mesela. Başka bir gün. Ha çiçek. Teşekkürler. Çiçek verdiğiniz için. Kim verdi bana? Ben aldım ben. Uf, bir türlü çıkamadım şurada. Ninja. Şimdi benim ninjama başlayacağım. Aa koyun mu? Sessiz sessiz gidelim. Koyun aşağı in de ben seni bir tokatlayayım. Gel bakalım buraya.
Haydi. Şöyle ben senin bir altını kırayım. Öldü. Arkadaşlar hemen kasıldık. Bir dakika, şu toprağı ben bir yanıma alayım. Bu toprak bana gerekli. Ne? Alamadım mı? Aa, koyun. Aa, puh. Aa, domuz. Keskin nişan. Puh. Puh. Arkadaşlar bu arada yorumlara yazabilirsiniz. Başka hangi video, hangi şeyleri, hangi oyunları oynayayım diye. Bende olmayan bir oyun söylerseniz indiririm. Hiç sıkıntı yok. Bakalım şöyle bir envanterimize gayet iyi. Yatak yapabiliyor muyum? Yapabiliyorum. Çık. Çiçek var ya, beni sinir etti. Her şey beni sinir ediyor. Şöyle. Aa, domuz keskin nişan gücü. Püh. Arkadaşlar şöyle bir dolaşalım. Arkadaşlar burada madene de ineceğiz ama ilk önce bir mağara bulmamız lazım. Mağara bizim canımızdır. Mağara olmasa Minecraft olmazdı da acıkmaya başladım ben. Şöyle domuz eti. Bakın şimdi şunun üstüne atlayacağım. Atlayamam ki buradan. Ama küçük bir mağara. Lop. Gerçek bir mağara olsaydı var ya, içine atlıyormuşum bir de. Oo, ölürdük. Bakın şu taş olan yerlerde çok fazla demir olur. Yani demir için taşlı yerlerden madene inmek. Ay, tablet dondu. Labadabadu. Arkadaşlar belki bu videodan sonra Brawl Stars videosu da çekebilirim. Kaç dakika olmuş? Arkadaşlar 9 dakika olmuş. Neydi o? Heh. Hadi görüşürüz. Benim çıkmam lazım oyundan. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yorumlara da hangi oyunu oynayayım diye yazmayı da unutmayın. Hadi görüşürüz.